Yalnız müşteriye one minute dersen gelmez ben söyleyeyim. Müşteriye welcome diyeceksin. Gelecek.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da taksicilerle bir araya geldi.
Ben sizi her halinizle seviyorum.
İstanbul'a gelen turist sayısının on milyona ulaştığını söyleyen Başbakan Erdoğan, taksicilere İngilizce öğrenin tavsiyesinde bulundu.
Bundan sonra zaten herhalde yeni bir dönem başlayacak ya, ya kardeşim, yabancı dil kurslarını yaygınlaştırmanız lazım. Şoför kardeşlerim İngilizce konuşması lazım. Öyle mi? Yaparsınız bunu. Ha, bunu artıracaksınız. Yaygınlaştıracaksınız. Şakır şakır İngilizceyi konuşacaksınız.
Başbakan, şakır şakır İngilizce konuşun dedi.
Yalnız müşteriye one minute dersen gelmez ben söyleyeyim. Müşteriye welcome diyeceksin. Gelecek.
Başbakan Erdoğan konuşmasında C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştirdi.
İstanbul'da belediye başkan adayı olur ama Kağıthane'ye Kağıttepe'de. Bunlar İstanbul'da taksici olsalar müşteriyi Aksaray semtine değil Aksaray iline götürürler.
Başbakan konuşmasını bitirdikten sonra otuz dört R T E elli dört plakalı bin dokuz yüz kırk altı model aracın direksiyonuna geçti. Ayrılırken de taksicilerle hatıra fotoğrafı çektirdi.